Merhaba arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar ben artık oyun videoları çekmeye başladım arkadaşlar. Eski videoları e, bıraktım. Artık oyuna başlayacağım. Eğlenceli içerikler. Şimdi bir oyun yüklerim arkadaşlar. Belki bilenleriniz vardır. İşte ev temizliği falan, öyle bir oyun. Bundan sonra savaş oyunları falan, futbollu oyunlara da geçiş yapacağız. Sizlerle de oyunlar oynayacağız. Şimdi oyunumuza başlayalım. Diyor ki demek kendi işini kuruyorsun. Güzel, işbirliği iyi gidiyordu. Bu yüzden hazırsa tecrübeni olduğu için sana yardım etmek istiyorum. Tek başına gitmeden önce hala birkaç ufak işimiz var. Devam et bakalım. Şimdi ilk önce oyunu öğretiyor. Daha yeni yükledim çünkü. Ben bunu aslında eskiden oynuyordum arkadaşlar. Şimdi tekrardan yükledim. Bu arada şarjım da azaldı. Şimdi Ee, ilk önce bize öğretiyor arkadaşlar. Taşıma başlamak için tıkla diyor. Tıkladım abi. Devam için tıkla tıkla, tamamdır. Koltuk aynı yerinde kalsın arkadaşlar. Şimdi ilk başta ne yapalım? Ee, şu bir dakika, şu kapıları bir açalım. İlk önce bir evi görelim. Bak mesela şunları atalım mesela hemen bir arkadaşlar. Evet. Mutfak tamamdır. Orası bitti arkadaşlar. Banyo. Evet, şimdi burası herhalde, burası kimin odası arkadaşlar? Bakayım. Ha, burası mutfakmış arkadaşlar. Şurada yediğimiz yemeklerin çöpleri var. Evet, bu da bitti arkadaşlar. Şimdi pencereyi mi temizleyeceğiz? Aynen öyle. Şimdi pencereyi temizliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Daha şu şekilde. Güzelce bir temizleyelim. Dediğim gibi sonradan savaş mavaşlı oyunlara da geçiş yapacağız. İlk başta bununla başlangıç yapayım dedim. Yatak odası diyor. Seçili parçaları ayarla diyor. Hemen yatak odasına gidelim abi. Burası mı? Oo, burası dağılmış arkadaşlar. Hemen şuraları düzenleyelim. Şunu al buraya. Zaten geçici bunlar. Bunu da kaldır. Al bunu da buraya. Evet, bitti herhalde ilk bölüm. Yok, bitmemiş. Başka ne kaldı? Ha, tablo. Şu tabloyu düzeltelim. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi bin lira ödülümüz var geldi arkadaşlar. Hemen alalım. altı bin lira paramız oldu. Bu arada şu kamerayı da hatta şöyle şuraya çekeyim arkadaşlar. Daha iyi olur sizin için.
Sağ taraf görürsünüz çünkü. Şimdi büyük ihtimalle garajı yapacağız arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Yok, garaj değilmiş. Ne yapacakmışız? Kiri temizle diyor bize arkadaşlar. He, şuralar. Yani nasıl temizleyeceğiz? Ha, şöyle. Şuralar, bakın şuralar çok pislenmiş arkadaşlar. Şöyle sileceğiz. Aynen, anladım. Şöyle şurayı da bir silelim. Evet, başka bir yer kaldı mı? Ha, bak şuraya su taşmış. Burası banyo mu ne? Böyle su taşmış. Bakalım bir. Aynen banyoymuş. Buna bizim duşakabin su mu akıtıyor arkadaşlar? Ya da başkasının evi mi burası? Onu da bilmiyorum ki. Ayna bile çamur olmuş ya. Evet. Kapıyı açalım hemen. Şurayı da aç. Bu ne? Sil hemen şurayı sil. Bu ne? Siz buraya nasıl yaptınız bu kadar? Şurayı da sil. Buraları nasıl becermişler arkadaşlar bunlar? Başka bir yer var mı? Yok. Güzel. Tamamdır. Mutfak bitti herhalde. Bak masaya bile gelmiş. Masayı da viladayla silmeyiz yani ya. Aa, bitti. Kir temizledik salonun. Burası salon mu diyor? Burası mutfak değil mi? Ha, salon mutfak birleşik. Bu ne? Aynayı bile kirletmişler. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi şuraya ne yapacağız? Ha, yeni kapı alacağız. Tamam dedik. Devam et dedik. Ne diyor? Banyonun kirini temizleyeceğiz şimdi. Banyo neresiydi? Burası mıydı? Evet. E biz burayı temizledik. Ha, şura. İki tane var. Ama bunlar burada nasıl duş alıyor? Yosunlanmış tepesi. Bunlar nasıl duş alıyor? Evet, buraya da petek alacağız. Hangisi yedi yüz elli lira bu oyundan. Şöyle. Heh. Şunları bir birleştirelim. Bu buraya değil mi? Şunu da şöyle şuraya. Vidalarını da sıkalım. Somonlarını. Şunu da sık. Tamamdır. Bu da bitti arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Kiri temizle diyor. Neresi yatak odası? Hemen gidelim abi yatak odasına. Siz isterseniz de biz yapmaz mıyız? Burası mı yatak odası? Evet. Yok, burası değil mi? Evet, burası. Hemen şuraları da bir temizleyelim. Başka var mı abi? Var mı başka?
Şurayı e, alçıyla yapacakmışız. Seramik malası, çekiç, mala, alçı malası. Devam için tıkla dedik. Alçı al bir tane. Sonra şuna şöyle al biraz. Sür duvar abi. Oh, kaymak gibi oldu. Evet. Ne diyor bize? Kiri temizle, yatak odası. E burası. Ha bak şurası var. Gözükmüyor hiç orası. Ha, daha yeni fark ettim. Bu evden üç bin beş yüz euro verdi. Çok iyi arkadaşlar. İleriki bölümlerde yanlış bilmiyorsam arkadaşlar artık kendimiz yapmaya başlıyoruz İstediğimiz şeyleri. Belirtilen bölümü boyaya diyor. Enflasyon boya sarması diyor. Boyalar dedik abi. iki yüz elli liralıktan al. Şuraya koy. Şunu boyalardan abi bir tane daha mı alacağız? Tamam al abi. Onu da hemen yanına şöyle koy. Tamam. Şimdi hemen al şunu, sarıya boyayacakmışız bu arada. Evet şöyle ilk önce şuradan bir başlayalım. Oh, cillop gibi oldu. Şimdi abi şuraları bir güzel de boyayalım. Oh. Yalnız tekte boyuyoruz he. Ha, boyamız bitmiş. Hemen al abi. Evet. Bu arada arkadaşlar sizler de bana oyun önerileri verin. Ne gibi oyunlar oynayalım? Sizlerle birlikte oyun önerisi verin. Biz de oyun oynayalım beraber. Sizlerle. Siz bana söyleyin, ben de yapayım. Bu arada tavan boyayabiliyoruz mu? Hemen boya alayım önce. Bakayım bir. Yok, tavan boyayamıyoruz abi. Şuraya boya. Şurayı boya abi. Şurası. Oo. Çok güzel oluyor abi. Bundan iyi bir para almamız lazım bizim. Şurayı da boya abi. Şuna. Ha, orası da kalmış. Tamam. Bazen görmüyorum ben arkadaşlar. Mesela az önce yatak odasında e, şey demişti arkadaşlar. E, kiri temizle yazmıştı ama ben görememiştim. Sonra bu şey e, alçıyı görünce bir baktım orada kir var. Hemen temizleyeyim. Devam etmek için tıkla dedik. Salon diyor. Salon neresi abi? Ha, burası. Buranın hepsini mi yapacağız? Biraz kaplama gerekti diyor. Hayda.
Neyse yap bakalım. Oo, güzelmiş ha. Güzelmiş arkadaşlar. Evet. Oo. Şuraları da bir güzel yap. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi artık oyun videolarına devam edeceğim. Böyle üç dört sene sonra on, öyle videolara başlayacağım. Şu anda erken olduğunu düşünüyorum ben de arkadaşlar. O yüzden şu anda oyun videolarıyla devam edeceğiz. Bol bol içerikler çekeceğim. Her hafta sonu, hafta içi büyük ihtimalle çekemeyebilirim. Çünkü biliyorsunuz ki dediğim gibi sekizinci sınıf öğrencisiyim. L G S'm var bu sene. O yüzden de arkadaşlar dediğim gibi şey yapamayabilirim. Hafta içi videoları atamayabilirim ama kesinlikle hafta sonu ata-, atacağım arkadaşlar. Cumartesi günü iki üç video, pazar günü iki üç video diye. E şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Pen-, bir dakika. Bugün yapacağımız şey çöpü dışarı al. Pencereleri temizle, kiri temizle, duvarı alçal. Çöpü dışarı al, pencereleri temizle. Tamam abi. Gir abi içeri. Bu ne? Burada kim yaşamış böyle arkadaşlar? Ev rezalet. Görüyor musunuz? Dört tane elim var. Hepsini nasıl alıyorum? Ee, bu kovaları nasıl koyacağız? Böyle buraya mı koyacağız? Aynen. Şunları da al. Bu arada çöpü atmış gibi gözükmüyor. Sanki bizim içimize giriyor arkadaşlar o. Şöyle gözükmüyor ya. Tencere. Bunu yıkayacak mısınız abi? Bunu direkt çöpe atın. Niye yıkıyorsunuz? Epey bir şey. Tencere. Evet. Şimdi pencereleri temizledik arkadaşlar. Şimdi yeni pencere alalım bence biz ha. Aynen, biz yeni pencere alalım. Direkt yeni pencere taktırdık ya. Bunun fazlasıyla parasını alırız zaten. Dur buraya da yeni pencere taktıralım. Ha, oh be. Şu dolabı da mı yenilesem acaba? Baksanıza arkadaşlar, bunlar temizlenecek gibi gözükmüyor. Şunu ellerde.
Abi bunun yeri burası olur mu ya? Ama aynen. Başka bir yerde yok ki arkadaşlar koyabilecek. Bunu direkt atayım ben çöpe. Ama oyun kabul etmez ki. Neyse kalsın bir yerinde. Şimdi başka bir yer var mı? Başka bir yer. Bak şunu düzeltelim hemen. Çok ileri gitti. Dolabın kapağı açılmaz. Şöyle. Heh. Paspası al abi. Paspasla duvarları siliyoruz arkadaşlar. Ha, şöyle tertemiz yapalım bu evi. Boyatalım bir de değil mi? Aynen arkadaşlar, bu oyunda boyatmasa da ben bunu boyatacağım arkadaşlar. Boya demese de boya çok kötü olmuş çünkü. Baksanıza arkadaşlar. Şarjım ona düştü. Gittikçe düşüyor. Buraları da sil. Var mı başka bir yer var. Arkadaşlar bu arada oyun güzelmiş ha. Alt yükseltme mevcut. Boş ver onu. Sonra yaparız. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aa, elektrik süpürgesi gelmiş oyuna. Dur alalım bakalım bir. Süpürmüyor bu. Neyse. Biz hemen ellerde. Buraya nasıl? Ha, mağazadan boyayacaktık. Şimdi nerede abi şeyler? Duvar kaplaması. Boyalar. İn aşağıya, in aşağıya. Şey yok mu ya? Kilitsiz boya. Ha. Hangisine boyasak? Beyaz ya. Aynen beyazla boyayalım. Hemen bir tane daha alalım. Evet. Al şunu abi. Başla buradan. Oh. Cillop gibi oldu baksanıza arkadaşlar. Tavan. He, tavan da boyanıyor. Bu evi güzel bir yenileyelim arkadaşlar. He, önce burayı temizlememiz lazımmış. Tamamdır abi, temizledik. Şurayı da boya bitti. Al hemen boyayı abi. Oh. Sür şuraları abi. Oh. Ya alt yükseltme mevcut diyor. Tamam abi, yapacağım ben. Boya bitti. Güzel bu arada oyun ha. Oo. Böyle baştan aşağı bir güzel yenileyelim.
Bu arada bakın bu oyunun şeyi de çok güzel ya. Boya bitince duvar yarı, yarıda kalıyor. Fark ettiniz mi onu? Bak mesela bitti hemen. Oo, çok güzel oldu vallahi. Baksanıza şuraya. Şuraya da boya ya. Kalmasın öyle. Her taraf bembeyaz. Aa, şuraya boyamayı unutmuşuz. Bak mesela bitti hemen durdu yarımda. Çok güzel. Şarjım da bu arada sekiz olmuş. Of, keşke şarjımı doldurup girseydim videoya. Oo. Aa, bu ev bitince var ya çok güzel olacak arkadaşlar. Aslında güzel ev ama kim burada oturmuşsa mahvetmiş arkadaşlar burayı. Al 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 al. Sür şuraya. Sür şuraya. Şuraya da sür. Buraya da sür. Buraya da sür. Buraya da sür. Ya abi oyun değerlendiriliyor da ben hiçbir oyunu değerlendirmeyi sevmem arkadaşlar ya. Evet. Al boyayı abi. Bu boya yetmeyecek gibi gözüküyor ama. İnşallah yeter. Buraya da boya. Buraya da boya. Buraya da boya. Buralarda boya. Oo. Al hemen boyayı. Kim bitti mi boya? Bitmiş boya. Hemen şuraları da boya abi. Çok güzel oluyor. Evet. Evet, son bir boyamız kaldı arkadaşlar. O da bitecek büyük ihtimalle, yetmeyecek. O yüzden bir şeyde bir kova daha alacağım ben. Şurayı da e, hemen bir şey yapalım arkadaşlar. Alçılayalım. Alçal şuradan iki yüz üç. Koy şuraya abi. Al onu. Yapıştır abi. Oo, hediyeler yağıyor. Şu elleri bir al be. Bu ne abi? Bu ne kullanmış böyle? Şuraya bak. Ha, bardakmış. Ben başka bir şey zannettim arkadaşlar onu. Buraya da boya. Oo. Başka bir yer var mı? Bura.
Şuraya da boya abi. Oraya hepsini yapmamıza gerek yok. Zaten gözükmüyor. Tamam, inşallah yettirebiliriz. Bir daha para vermemize gerek kalmaz. Yetecek gibi gözüküyor ama. Evet, yetti galiba. Aynen yetti. Aa, burası da mı vardı? Eyvah. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Benim telefon kapanıyor. Haydi görüşürüz. Bay bay.